Layıklık konuşuyoruz. Niyazi Berkesi anmadan hakikaten programı kapatmayalım. Çok da ayıp etmiş oluruz. Onun e, çok veciz bir ifadesi var. E, yıkıp gidilmek diye yıkıp gitmekte olan gelenekler din görüntüsü alır. Yani bir gelenek hayatımızdan çıkmaya başladıkça, hayat onu anlamsız kıldıkça tutunabilmek için dinin bir parçasıymış gibi kendisini gösterir. Ve bizim hayatımızda yıkılmakta olan, eriyip gitmekte olan birçok gelenek var. 200 senedir var. Ve bu hayatın bazı gelenekleri yıkması da sizin önleyebileceğiniz veya teşvik edebileceğiniz bir şey değil. O kadar çok değişken var ki hayatta. Bazı gelenekler devam eder, bazı gelenekler yıkılır. Mesela niçin faizin haram olması artık İslam toplumlarında bir nasti, çünkü sermaye birikimi olmadan güçlü bir ekonomiye sahip olamazsınız. Güçlü bir ekonomiye sahip olamazsanız vergi toplayamaz, ordunuzu finanse edemez, uluslararası sistem içerisinde ayakta kalamazsınız. İşte gelenek böyle yıkılır. Ve artık İslami bankacılık deyim, İslami finans ne derseniz deyin işte bunun ismi faizdir. Sermaye biriktirmek için paranın zaman değerini ortaya koymak zorundasınız. O yüzden bazı şeyler yıkılıyor, bazı şeyler değişiyor ve halen daha eski ezberler üzerinden eski e, ne derler karşıtlıklar üzerinden siyaset kurgulamak hakikaten ne AK Parti'ye ne Ali Babacan'a ne de sekülerler içerisindeki işte bu daha radikal seslere bir, bir, bir fayda sağlar. Hayat bizi bambaşka bir noktaya getiriyor. Artık gençlerin, yeni neslin, insanların bu tip kurumsal karşıtlıklara tahammül kapasitesi azalmış. Ruşen abi bakın en ciddi tepki bu. Yani Vice'i savunanlar, Vice'e karşı çıkmanın çıkanların dışında bu tartışmayı anlamsız bulanların tepkisi gerçekten yani ciddi tepki.